Alo.
Alo, merhaba.
Buyurun, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Yaklaşık bir saate falan geleceğiz Müsine Hanım. Yani şu an çıkacağız. Siz müsait olursanız yirmi dakikada yarım saate Karşıyaka tarafında olacağız zaten.
Ben sekizinci bölükte ağır makinalı takımındaydım.
Ne yapıyordunuz? Savaşta göreviniz neydi?
Savaşta biz gittik, bir hafta kaldık, çekildik. Ertesi hafta başka bir takım gitti bizim bölükten. Takım olarak gidiyoruz oraya. Bir tüfek, bir takım. Biz kendi cephaneliğimizi getiriyoruz, bir de tüfeğin cephaneliğini getiriyoruz üstümüzden mermiyi cep, şeye, cepheye giderken.
Ama götürebilirsin. Ben çekmeyeceğim.
Ama su tamam.
Yüzün çıkmayacak.
Tamam tamam yüzüm çıkmayacak. Su koymayacak mısın? Su koymamışız ama. Ah, bir saniye ters tutuyorum şey. Anne. Ay. Anne.
Bu oradaki tü, tümenin işareti.
Alo başkanım, Azra ben, konuşmuştuk daha önce.
Evet, e, gelecektiniz.
Evet, şimdi e, bir on beş dakikaya biz dernekteyiz. Geliyoruz. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederim başkanım. Görüşmek üzere. Okay. So we called the president of the Karşıyaka and he said the healthy veteran was just there. So we will head to the place. Right now it's one forty-four. We interviewed the first veteran in uh, Karşıyaka. We will see the second veteran probably in the office. Yeah. Bir de İzmir diğer tarafta, yani Karşıyaka tarafında değil de Buca'da, Göztepe'de vesaire gazilerimizi ziyaret ettik. Ee, Cuma günü çıktık biz. Cumartesi falan, cumartesiden beri gazilerimizi ziyaret ediyoruz.
Böyle şeyi var ya, yapıyordum ben, alamıyorum ki. <laughs> Biz alışmışız kaşıkla.
Hı hı.
Öyle balık, o İnçon'da biliyor musun? Ne akıyordu balıklarına. Bombaya atıyordu, bombayı ileri. Balıklar böyle ölüyordu. Aa, Balık, balık, ben böyle böyle balıklar. bin dokuz yüz ellide askere gittim. Askerliğim poligon var. Bilir misiniz İzmir'de?
Bilirim.
He. Orada gittik. İşte dört aylık, beş aylıktı. Ağır makinalı orada. on ikinci bölükteydim ben de burada. İşte Kore Harbi çıktı. İlk beşin birinci bir şeyden başladı. Her neyse üçüncü tabura geldi. Elvan. Aşağıdan bak.
Vertical, maybe.
Bizim buranın bir özelliği de böyle aile olarak biz buradayız. Ee, yani dernekten öte söylediğimiz gibi bir aile yuvası gibi, tam bir terapi merkezi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
So tomorrow, I don't care whatever, like uh, you guys can have fun tonight. Feel free, go to party. However, tomorrow we have to group in front of hotel at eleven A M. No matter how. eleven. Tamam? Hı hı. Tamam, tamam.